Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda arkadaşım Kaan var. Arkadaşlar, Kaan'ın sesi yok ama buradan yazışarak konuşuyoruz biz. Şu an bir şey yazıyor. Videoya selam dedi. Sen de hoş geldin videoya. Sen de hoş geldin. Sen de hoş geldin videoya. Arkadaşlar, bugün hiç böyle maçlı bir video olmayacak. Arkadaşlar, bu videoda sadece kutu açacağız. Yani kutu açılımı videosu olacak. Bu arada arkadaşım Kaan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Kaan'ın adı GS Kaan. Kanalının adı GS Kaan. Ona da abone olun, like atın videolarına. Şimdi arkadaşlar, mini kutu açılımına başlıyoruz. Açılımına başlıyoruz. Arkadaşlar, şimdi kutu açılımına başlıyorum. İlk kutumuzdan başlıyoruz. İlkinden çıkmadı. İkinciden de çıkmadı. 3 elmas. Güzel. Yine çıkmadı. Yine çıkmadı. Hadi inşallah çıksın. Çık. Karakter çık. Çıkmıyor karakter. Karakter çıkmıyor. Hayır. Arkadaşlar, şurada kutuya geldik şimdi. Yine çıkmadı ve büyük kutu. Ve karakter çıkmadı arkadaşlar. Maalesef karakter çıkaramadık. Ama olsun. Olsun. Bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kutu açılımı olduğu için videoyu çok fazla uzatmayacağım. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.